Donanım günlüğündesiniz ve bu videomuzda Huawei Sound Joy taşınabilir hoparlör ile karşınızdayız. Huawei Sound Joy, Devialet ortaklığı ile ortaya çıkarılmış, yirmi altı saate kadar pil ömrü sunabilen, suya ve toza karşı dayanıklı bir taşınabilir hoparlör. Siyah ve ladin yeşili olmak üzere iki farklı renk seçeneği sunan hoparlör tabii ki çok daha fazla detaya sahip. Şimdi isterseniz bu detaylara birlikte bakalım. Öncelikle Devialet ile başlayalım isterseniz. Fransız menşeli bu firma hoparlör ve amfi üzerine çalışmalar yapan bir ses teknolojileri firması ve Huawei'nin bu yeni taşınabilir hoparlörünün ortaya çıkarılması için birlikte işbirliği yürüttüler. Bunun sonucunda da ortaya kullanımı kolay, iyi ses kalitesi sunabilen bir ürün çıkmış. Huawei Sound Joy altı yüz seksen gram ağırlıkta ve örgü kumaş tasarımla geliyor. Ses arttırmak ve azaltmak için oldukça büyük tuşlar tasarlanmış. Bu hem güzel görünüyor hem de kolay kullanım için önemli. Öte yandan üründe Bluetooth, oynatma duraklatma, eşleştirme ve mikrofon tuşları da içe gömülü tasarımla geliyor. Hoparlör Type-C bağlantı noktasına sahip. Bu sayede kolayca şarj işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ürün N F C desteğine de sahip. Bu sayede Android işletim sistemli telefonunuzu hoparlöre dokundurarak favori şarkılarınızın çalmasını sağlayabiliyorsunuz. Sound Joy'un sağ ve sol yan tarafları da fazlasıyla dikkat çekici. Özellikle bir şarkı açtığınızda sadece birkaç saniye bu sağ ve sol yan taraftaki bas titreşimlerine dikkat ederseniz ürünün ne kadar güçlü ve etkileyici olduğunu zaten göreceksiniz. Ayrıca bir tarafta farklı renklerden oluşan aydınlatma sistemine de yer verilmiş. Bu da özellikle loş ışıklı ortamlarda müziğin etkisinin yansıtılması adına güzel bir dokunuş olmuş. Hoparlörün alt kısmında iki tane mini ayak bulunuyor. Bu sayede ürünü sağlam bir şekilde konumlandırabiliyorsunuz. Hani özellikle taşınabilir hoparlörlerde ses seviyesini yükselttiğimizde oluşan yankılar, oluşan titreşimler sebebiyle bir süre sonra o hoparlörün yerinden oynadığını fark ederiz ya, hatta fark etmediğimiz esnada örneğin masadan düşüp hasar görebiliyor. Bu tip can sıkıcı detaylar Huawei'nin bu ürününde karşımıza çıkmıyor. Yüksek sesle müzik dinlediğinizde dahi neredeyse yerinden hiç kımıldamıyor.
Bu arada şunu da belirtelim. Bunu kulaklık ve hoparlör incelemelerimizde hep tekrar ediyoruz. Kulak sağlığınız için ürünü yüksek ses seviyesinde kullanmamanızı öneriyoruz. Huawei Sound Joy Bluetooth beş nokta iki kablosuz bağlantı teknolojisine de sahip. Bu sayede akıllı telefonunuzla kısa sürede bağlantı kurabiliyor. Düşük güç tüketimi sağlıyor. Aynı zamanda veri gecikmelerini de azaltıyor. Metrelerce fark olsa dahi cihazı kopma yaşanmadan güçlü bir bağlantıyla deneyimleyebiliyorsunuz. Cihaz Devialet desteğiyle hazırlanmış dörtlü hoparlör sistemine sahip. Hoparlörler arasında işitsel detayların net yansıtılabilmesi için iyi bir görev dağılımı söz konusu. İster ürünün yakınında olun, isterseniz de metrelerce uzağında, hem yakın hem de uzak mesafede seslerin ortamda çok iyi yayıldığını söyleyebiliriz. Baslar yeterli, tizler gayet temiz ve vokalleri de ayrıştırarak temiz bir şekilde duyabiliyorsunuz. Ben özellikle Slash'in Myles Kennedy ve The Conspirators isimli grubuyla hazırladığı yeni albümü dördü bu hoparlörle ofiste saatlerce dinledim. Hard rock tipinde bir albüm ve albümün yankılanmasını bu hoparlör aracılığıyla gayet beğendim. Çoğu detay net bir şekilde kulaklarıma erişebildi. Tabii bunun haricinde ofis halkı olarak Türk sanat müziğinden klasik müzik örneklerine kadar pek çok deneyim gerçekleştirdik. Kısacası kolay kullanım ve iyi ses kalitesini her şarkıda elde edebildik. Bir de şunu da belirtmekte fayda var. Ürünü yüzde elli ses seviyesinde açtığınızda dahi metrelerce uzakta bile çok güçlü ses dağılımı gerçekleştirebiliyor. Cihaz özellikle iç mekan kullanımlarında gerçekten net sesler verebiliyor. Huawei Sound Joy kolaylıkla taşınabilir bir ürün. Bisikletinizde, çantanızda ya da bileğinizde taşıyabilirsiniz. Suya ve toza karşı dayanıklı yapıda olduğundan bahsetmiştik. Tüm bu faktörleri bir araya getirdiğimizde bu cihazı dış mekanlarda, örneğin gezilerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Mesela bir hafta sonu tatilinde, kamp yaptığınız alanda dinlenirken ya da bir havuz kenarında top oynarken. Ürünün üzerinde üçlü mikrofon sistemi bulunuyor. Bu sayede isterseniz telefonunuzun sanal asistanına bağlanarak bir şeyler isteyebilirsiniz. Ya da o esnada telefonunuza bir arama gelirse hoparlör üzerinden de görüşmeyi gerçekleştirebilirsiniz. Deneyimlerimiz itibarıyla herhangi bir kopma yaşanmadan, ki arada metrelerce fark olmasına rağmen sesleri gayet net bir şekilde alabildik ve bizim sesimiz de karşı tarafa berrak detaylarla erişebildi.
Huawei Sound Joy daha rahat kullanım için başka özelliklere de sahip. Örneğin otomatik keşif özelliği sayesinde Huawei'nin ürettiği pek çok akıllı telefon, tablet ve dizüstü bilgisayara sadece dokunarak kablosuz bağlantı gerçekleştirebilirsiniz. Huawei'nin hazırladığı pek çok güncel akıllı saati de yine bu hoparlörle kullanabileceğinizi belirtelim. Tabii ki cihaz modelleri hakkında ürünün resmi web sitesine giderek Türkçe detaylara erişebilirsiniz. Bir de sallayın ve partiyi başlatın özelliğinden bahsedelim. Diyelim ki iki tane kablosuz hoparlörünüz var. Bunları birkaç saniye sallayarak birbirleriyle eşleştirebiliyor ve aynı cihaz üzerinden gelen müzikleri stereo kalitesinde dinleme şansına erişiyorsunuz. Bu tabii ki hazırlayacağınız organizasyonlarda, partilerde size çok daha iyi işitsel detaylar sunabileceği anlamını taşıyor. Sound Joy sekiz bin sekiz yüz miliamper değerde pile sahip. Belirttiğimiz gibi beraberinde gelen Type-C kablo aracılığıyla şarj edilebiliyor ve ürünün kırk watt hızlı şarj desteği de bulunmakta. Diyelim ki acil kullanıma ihtiyacınız var. on dakika şarj ederek bir saatlik müzik dinleme keyfi elde edebiliyorsunuz. Tabii ki burada önemli olan dış mekan kullanımlarında, yani elektrik kaynağından uzak olduğunuz bir alanda ürünün size ne kadar destek sunabileceği. Cihaz tek şarj ile tam yirmi altı saate kadar müzik keyfi sunabiliyor. Bu oldukça iyi bir detay. Bu arada ürünün suya ve toza karşı dayanıklı olduğundan bahsetmiştik ama su içinde kullanmanızı önermiyoruz. Bir diğer detay olarak da ürün ıslakken şarj etmemeye dikkat etmelisiniz. Güvenlik önemli. Huawei Sound Joy şık ve dayanıklı bir tasarıma sahip. Başta da belirttiğimiz gibi kolay kullanılabilirliği var ve zengin işitsel detaylar sunabiliyor. Özellikle gezmekten hoşlanan, gezip gördüğü yerlerde yanında müziğini de eksik etmek istemeyenlerin tercih edebileceği bir ürün olmuş. Tabii ki aile ortamında ve arkadaş toplantılarında da müziği eksik etmek istemeyen, güzel işitsel detaylarla eğlenmek isteyenlerin de yine tercih edebileceği bir ürün.